Evet, partial'ın ilk sorusu mixed partial derivative'lerine bak ve ikisi de aynı sonucu veriyordur. Bunu göster diyor. O zaman önce x'e göre ve y'ye göre bir partial alalım. E üzeri x'in türevi zaten kendisi. X ln y'de ln y kısmı bizim için constant gibi şu an. X sanki değişkenim gibi bakıyorum. Onun için ax'in x'e göre türevi gibi bu. Yani constant'ım kalacak. Artı y çarpı, bu yine bir constant gibi görüyorum. Ln x'in türevi 1 bölü x'ti. Yani y bölü x geldi. Aynı şekilde y'ye göre partial aldım. İlk kısım zaten 0. Sonra x ln y'de x bölü y geldi. Artı y ln x'te ln x bu sefer constant gibi. Y'ye göre türevi böyle geldi. Şimdi buradan y'ye göre partial yapacağız. Şu parça gitti. Ln y'den 1 bölü y geldi. Artı y'ye göre alıyorduk. 1 bölü x burada constant gibi davranıyor. Onun için sadece o parça kaldı. Şimdi diğerinin de x'e göre alalım. Bu zaten constant gibiydi. 1 bölü y. Artı ln x'inki 1 bölü x ve gerçekten de ikisi birbirine eşit. Bunu gördük. Bir tane teorem vardı hatırlarsanız, mixed derivative teorem. Diyorduk işte eğer f, f'in partial'ları, ikinci mixed partial'ları continuous'sa bir nokta etrafında o zaman mixed partial türevleri aynı sonucu verecektir diyordu. Şunu check edebilirsiniz. Herhangi bir noktada bir kere bu fonksiyon continuous mu diye bakalım. Eğer ln tanımlıysa, yani burada demek ki y'nin ve x'in pozitif olduğu yerlerde dolaşmalıyız zaten. Sırf bu fonksiyon tanımlı olması için. Yani domainimizi xy plane'e eğer çizersek domain şurası. Eksenler dahil değil. Peki bunun üzerinde e üzeri x, x'in continuous bir fonksiyonu. O zaten her yerde continuous. Burada ln'ler tanımlı oldukları bölgedeki domainimiz zaten onların tanımlı olduğu yer. Onlar continuous. X ve y zaten continuous. Continuous'ların çarpımları olduğu için bunlar continuous. Hepsi continuous. Toplamları yine continuous. O yüzden bu fonksiyon continuous. Bunun birinci türevinde yine bunlar var. Şurada continuous olmayı bozabilecek tek şey paydanın sıfır olması ama zaten x eşittir sıfır doğrusu şu y ekseni domain'e dahil değil. Onun için orada yaşamıyoruz. Burada da sorun yok. Bu da continuous. Şuna baktığımızda aynı problem burada var ama y eşittir 0 yani x ekseni doğrusu domain'e dahil değil. O yüzden herkes yine continuous. Yani birinci partial'lar da continuous'muş.
Ders anlatırken hani çok zor bir şeyden bahsediyormuşum gibi duyuluyor ya. Continuous olmayı check etmek de bu kadar kolay aslında. Son olarak ikinci türevlere de bakalım. Bunların her ikisi dediğimiz gibi y eşittir 0 ve x eşittir 0. Olmadığı için domainde continuous, continuous zaten eşit vermelilerdi teoreme göre ve verdiler.